Orayı da gör.
Evet Hasan amca.
Buyur efendim.
Neredeyiz? Yelten'deyiz.
Aynen.
Hasan amcanın bahçesindeyiz. O da cevizci. Benden daha önce cevizci. Biz tabii yaş olayıyla bizden de büyük. Biz biraz da esnaflıktan dolayı geç kaldık işlerde ama esnaflığı bırakınca da cevizciye başladık. Hasan amcam burada Fernor'la Chandler karışık bir bahçesi var. E, tozlayıcısı Ronde. Bugün de hasat yapınca ben de Kortel'den çıktım, aşağı yukarı bir otuz kilometre civarında Hasan amcanın yanına ziyarete geldim.
Sağ ol.
Evet Hasan amca, nasıl durum?
Vallahi durum bir kere maşallah güzel işte. Kendin de görüyorsun Arif.
Evet, işler gayet dolu.
Gayet dolgun.
Yani arkadaşlar bu mevsimde en önemli şey cevizimizin böyle gördüğünüz yaprağının yeşil kalması. Hani diyorlar ki e, işte artık hasat sonu geldi, sonbahar geldi, ceviz yaprağını dökecek. Oysa yanlış. Burada Kasım'ın on beşi gibi, yani Ekim'i de boşu Kasım'ın on beşi gibi hasattan sonra cevizimiz önümüzdeki yılların, yani önümüzdeki yılın şu gözlerin büyüdüğünü görün bakın.
Evet.
Önümüzdeki bir on gün sonra gözlerin ne kadar daha büyüdüğünü göreceğiz. Geliştiğini göreceğiz. Kendini hazırladığını göreceğiz. Bak erkek çiçeğini hazırlamış. Artık tomurcuğu yapmış. Yani kış uykusunu hazırlanmış. Hani şu vardı işte cevize su vermeyelim. Ya arkadaş buna cevize su vermezsek bu hasadı, meyveyi nasıl dolduracak?
Ay canım. Onu nereden çıkarıyorsunuz diye.
Tabii olmaz öyle bir şey. Yani sen Ekim'in on beşinde hasat yapacaksın, cevize su vermeyeceksin.
<laughs> Aynen.
Bak zaten sen su versen de ceviz uykuya hazırlamış kendisini.
Yok öyle. Evet.
O uyuyacağı zamanı yok.
Hazırladı. Tabii.
Peki Ağustos'un on beşinde suyu kesersek ne olur Hasan amca?
Olmaz.
Şöyle olur. Ağacımız susuz kaldığı için yeşil kabuğunu cevizden ayıramayız.
Tabii.
Bu bir.
Ayıramayız. Tabii.
İkincisi ee, ağacımız zayıf düştüğü için bütün haşeretlere, akarlara, e, insektisit böceklere maruz kalır.
Tabii canım.
O zaman da ağaç çok güç kaybeder.
Aynen.
Ertesi senenin meyve popülasyonundan oluruz.
Tabii.
Bunun içindir ki yani biz son güne kadar su vermeye devam edeceğiz.
Aynen.
Hatta şimdi gücümüz gücümüz varsa ne yapacağız? Hasattan sonra teşekkür ederim.
Tabii canım. Hasattan sonra yine verecek. Dinle, dinlenecek bir ağaç.
Bir teşekkür ederim yani sana teşekkür ederim.
Aynen.
Bize bunları verdin.
Bir teşekkür edecek bize tabii.
Bir teşekkür suyu yani beş saat veriyorsak üç saat olsa bir su vereceğiz.
Aynen. Aynen, aynen. Aynen.
Yani böyle ufaktan bir böyle ne bileyim e, beslemeler yapacağız toprağımızın durumuna göre.
Aynen.
Mesela bir fosfordur damlamadan son sefer verilebilir.
Evet.
Bir çinkoborla beraber ne verilebilir?
Evet.
Bir yaprak gübresi eksiğinize göre takviyelenebilir.
Evet. Evet. Aynen. Tabii.
Bunları yaparsak ertesi sene ne olur? Cevizimiz dolar. E ne diyorlar? Ceviz doldurmuyor. Hasan abi ne doldu sen cevizin?
<laughs> Ya doldurma diye bir şey yok ki. Bir yerde bir eksiklik var, onu vermiyor, doldurmuyor.
Ha.
Ya su vermiyor, ya potasyum vermiyor, gübre vermiyor.
Diyoruz ki e, ne yaptın yani bahçene uygulamalarını yaptın?
Öyle olmuyor ki.
E ben işte e, sonbaharda bordo bulamayı ilkbaharda da attım. E başka?
Ay, başka bir şey yok.
E bu <laughs> yani bitti değil mi?
Atmıyorlar. O zaman nasıl olacak bu iş?
E, attık ya.
Aynen.
Ne attın ya?
<laughs> Niye attın?
Sen sordun mu Arife yirmi sefer uygulama yaptığını?
E, sordum. Evet. Doğru.
Sordun mu Hasan Uçar'ın yirmi sefer uygulama yaptığını değil mi?
Sor, sordun mu? Evet. Ben de diyorum zaten amcam bir telefon kadar edemiyor musun? Bir telefon etsen değil mi?
Bitti.
İş işten gittik geri bir şey yapamıyoruz ki.
Ya, en azından bir resim atın bize. Diyoruz ki yani şu ilacı kullanın diyelim size yani.
E işte aynen. Vallahi diyelim de atmıyorlar işte.
Arkadaşlar ceviz sohbeti bitmez. Yani biz sabaha kadar konuşuruz.
Aynen.
Hele hele iki cevizci bir araya geldiyse.
Aynen.
Ne diyelim, Yelten'den bütün Türkiye'ye selam olsun.
Evet. Selam olsun.
Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.
Cevizci kardeşlerimize.